Sayın Bakan'a teşekkür ediyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ana Muhalefet Partisi Başkanı ve Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Tahsin Ertuğruloğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
President of the National Unity Party, which is the main opposition party, His Excellency Tahsin Ertuğruloğlu, will honor us with a speech.
Sayın Cumhurbaşkanı, İslam Konferansı Örgütü'nün değerli Genel Sekreteri, saygıdeğer konuklar ve basınımızın kıymetli temsilcileri. Ülkemiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için çok önemli ve gurur verici bir etkinliğin gerçekleştiği bugün de bizlere bu onuru bahşettikleri için her şeyden önce Yakın Doğu Üniversitesi'ni başta çok değerli Suat Hocamız ve Hüseyin Gökçekuş Hocamız olmak üzere tüm kadrolarını ve kendilerine yardımcı olan tüm arkadaşlarımızı samimiyetle kutlamak ve kendilerine teşekkür etmek isterim. Tabii ki bu etkinliğin sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için değil, ortaya konacak yeni fikirler, tezler, paylaşılacak tecrübeler, ufku açıcı, vizyon sağlayıcı ve sorunların çözümüne yönelik yaklaşımlarla tüm akademi dünyasına ve insanlığa da hayırlı uğurlu olması en temel arzumuzdur. Rum-Yunan ikilisinin gerçek yapısının, ırkçı politikalarının ve insanlıktan nasibini alamamış temel özelliğinin bir kez daha yaşandığı bir süreç sonrasında her türlü baskı ve tehdide rağmen gerçekleşen bu etkinlik mutlaka daha bir anlam taşımaktadır. Ümit ederim ki Rum komşularımıza hiç olmazsa bir insanlık dersi verilmiş olmaktadır. İşte bu koşullarda bugün bizlerle birlikte olan, Türkçe konuşmayan çok değerli bilim insanımıza, bilim ve insanlık tutkunu, sevdalısı, dünya insanı dostlarımıza da ne kadar teşekkür etsek azdır. İzninizle şimdi de onlara birkaç sözle İngilizce olarak hitap etmek istiyorum. Distinguished contributors, participants, and honorable guests, it is indeed an honor for all of us here in the Turkish Republic of Northern Cyprus to welcome you in a country that supposedly does not exist. Your presence here in the name of knowledge, academic freedom, and above all, service to humanity will hopefully teach a valuable lesson to those who tried so desperately to prevent your participation and contributions to this conference. Dear friends, Rest assured that you shall be subject to further propaganda and misinformation gimmicks upon your return to your respective countries. The professionalism that you have displayed by not bowing to those who stand in the way of knowledge, friendship, partnership, and service to humanity will guarantee the success of this most valuable conference. In closing, I wish to thank the Near East University for working so hard for so long in making today a reality. I wish to thank you all for being with us here today. I wish the conference every success. Thank you.